Dilan Yeşilgöz diye bir kadın Hollanda'da parti başkanı olmuş ve parti de güçlü bir partiymiş ve başbakan olabilme potansiyeli varmış. Bu hanım 7 yaşına kadar Ankara'da yaşamış. Ondan sonra Hollanda'ya gitmiş ve bütün eğitimini Hollanda'da almış. Yani Türkiye'de doğmuş, gitmiş Hollanda'da başbakan olma potansiyeli var şimdi. Benim yıllardır bir tezim var. 1915 olayları olup dururken Erivan'da yaşayan bir Türk, Ermenistan'ın başkenti Erivan'da yaşayan bir Türk, bir anda olaylar bitti, sınırlar çekildi ve Erivan'da kaldığını düşünelim. Şimdi bu arkadaş Ermeni, Ermenistan'ın Erivan'ında kalıp Türk'üm diyemez. O konjektürü o zamanı bir düşünün. Ne olacak? Bu arka planda Ermeni gibi yaşayıp çocuklarına da kendisini ve ailesini Türk ve Müslüman olarak yetiştirirse aile içinde ve içinde de o çocuklardan birisi başarılı olup yükselip tutup gelip Ermenistan'ın başbakanı olursa nasıl bir politika izler diye bir teorim var arkadaşlar. Bunu bir yorumlayın bakalım. Siz ne dersiniz? Yani o insan Ermenistan'da başbakan oldu ama aile içerisinde Türk ve Müslüman olarak yetiştirildi arka planda. Fakat Ermeniyim diyor. Haydi bir yorumlayalım bunu.